100K, I'm a fuck boss. Fuck I look like they got trust boss. Yeah, full of hate, I'ma kill ya. Sicky riding on blades like a hot boss. Hey, 50K on the chain, chain, chain. Great, great, that's a gang, gang, gang. Load the case, super stank, stank, stank.
Ne zamandır konuşamıyoruz. Anlatma bana, nasıl geçti günün?
Baba.
Şaka yaptım dinge, siktir git.
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
O zaman sormuyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'ın en sevdiği oyun. Halka geçirme. Ama bu komik de amına koyayım.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın. Anne keleşimi getir.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum yani, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Oğlum hadi kalk. Hamza.
Uykum var.
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı?
Yok, okul saati geldi. Hadi kalk kahvaltını yap.
Ya başım ağrıyor.
Başka?
Midem de şey.
Ne?
Ekşiyor.
Ne, Ha, başka?
Gulu gulu ses çıkıyor. Bulanıyor.
Allah Allah.
Evet.
Bulanıyor mu, ekşiyor mu?
İkisi de.
Aa. Oğlum sen hamilesin.
Kaç gündür rüyamda leylekler görüyorum zaten.
Eşek sıpası. Kalk hadi üstünü giy. Aa, ne ara giyindin lan?
15 dakika daha fazla uyurum diye giyinip uyudum. Uykumu çalıyorsun şu an.
Bana bak kalk. Yürü elini yüzünü yıka hadi. Hadi. Aa, manyak. Yürü. Gözünü aç da yürü. Çabuk gözünü aç da yürü. Haydi. Eşek sıpası.
Lan çekil Allah seni. Ayağımın altında dolanıyor ya.
Bana bak Arizona kertenkelesi. Sen de pişir artık şunu, mıncırıp durma.
Son birkaç işlemi daha var Divan. Bana izin verin.
Fesübhanallah. Evladım akbaba mısın sen? Ölmüş zaten o. Niye etrafında devir daim ediyorsun? At mangala pişsin yavrucak. Aşçı mısın, tellak mısın ben anlamadım ki. Bu nimet, bununla oynanmaz, emcürülmez bu yavrum. Bu mangala atılır, yenir, şükredilir.
Keşke Faik de olsaydı, yerlerdi o eti mangalda ne güzel.
Sokacağım şimdi Faik'i ekmeğin arasına. Onu da yiyeceğim.
Ay.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Etimi kesiyor, çiftleşme dansı mı yapıyor? Yani bu çocuk ne yap?
Kaç puan almışsın oğlum sınavdan?
Baba 343 almış.
Alo dayı, nasılsın, iyisin? İyi ben de sağ ol. Oğlan kaç aldı?
417 almış.
Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaktır, onu arayalım. Alo teyze. Ya sana ne, nasılım, iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle.
269.
Of, sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi. Oğlan kaç aldı kesme.
202.
Uf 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 uf, sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet, en rezil sizinki şu an. Hadi.
Ne bak ya, ihale bizde kaldı. Kimi arayak?
Bacadan ara, onun oğlu disleksi ya.
Ha şu B'leri de gören. Dur arayayım. Alo. Bacanak oğlan sıçtı mı?
He ya, barajı geçemez.
O bizimki 202 ya. İyi iyi hadi. Ne yapacak? Kimi arayacak? Barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım. O batırmış.
İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi.
Oğlum sen de ana sınıfı karneni çıkar. Alo amca. Bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi?
3 yıldız.
Abo bizimki 5 yıldızmış. Daha kaç sene önce. Hadi amca.